Müşterilerimizin bize en çok sordukları iki konu var. Ee, bunlardan ilki, firma olarak satın alacağımız evin nerelerini yapıyorsunuz? İkinci soru ise müşterilerin sorumlulukları nelerdir? Ee, şöyle sıralayabiliriz. Biz Karmod olarak müşterilerimize teslim ettiğimiz evlerimizde şu hizmetleri sunuyoruz. Evin üretim ve montajının sözleşmeye uygun olarak yapılması, evin iç ve dış boyalarının istenilen renkte yapılması, dış çelik kapı ile beraber iç kapılarının takılması, evin pencerelerinin P V C doğramadan çift ısı camlı olarak takılması, bina içi sıhhi su tesisatlarının projeye uygun çekilerek testlerinin yapılması, bina içi elektrik tesisatlarının projeye uygun olarak çekilerek armatürlerinin montajlanması ve testlerinin yapılması, vitrifiye ve su armatür gruplarının temini, çatı kaplama ve çatı izolasyonu ile dere inişleri olukları yerlerine monte edilerek evlerimizi müşterilerimize teslim ediyoruz.